Milli siyaset dediğim zaman kastettiğim mana ve içerik şudur. Milli sınırlarımız içinde her şeyden evvel kendi kuvvetlerimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin gerçek mutluluğuna ve bayındırlığına çalışmak. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünde dış politikada olması gereken özellikler arasında verilenlerden hangileri gösterilebilir? Milli güce dayalı olması. Mustafa Kemal'in sözünde özellikle her şeyden evvel kendi kuvvetlerimize dayanıp sözü milli güce dayandığının göstergesidir. Bir cevaplarımız arasında olmalı. İki de gerçekçi olması. Mustafa Kemal hayali emeller peşinde milleti uğraştırmamak gerektiğini ifade etmiş. Yani gerçekçi olunması gerektiğini söylemiştir. İki de cevaplarımız arasında. Üçte barışçı olması. Medeni dünyadan insani muameleyi ve dostluğu beklemekten bahsediyor Mustafa Kemal. Yani 3 de cevaplarımız arasında olmalı. Dostluk varsa barışçı olmak gereklidir. Sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3'ün olduğu D seçeneğidir. Ben toprak büyütme heveslisi değilim. Barışı bozma alışkanlığım da yoktur. Ancak antlaşmaya dayanan hakkımızın isteyicisiyim. Onu almazsam edemem. Büyük Meclis'in kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün dış politikada ilkelerden hangilerine önem verdiği söylenebilir. Barışa önem verme. Elbette ben savaş taraftarı değilim cümlesinden barışa Mustafa Kemal'in önem verdiğini söyleyebiliriz. Milli menfaatleri esas alma, Hatay bizim milli bir menfaatimizdir, ülkemizin toprağıdır. İki de cevaplarımız arasında olmalı. Uluslararası hukuka saygılı olma. Elbette barışı bozma alışkanlığım yoktur. Anlaşmalara dayanan hakkımızın da isteyicisiyim. Bu bizim uluslararası alandaki hukuksal hakkımızdır ve buna saygılıyız diyor. Doğal olarak sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3'ün olduğu D seçeneğidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasına çok önem veren Atatürk, dış politikayı milli politika adını verdiği, milli çıkarlara uygun, millet yararını gözeten bir temele dayandırmıştır. Atatürk'e göre milletimizin mutlu ve huzurlu yaşayabilmesi için devletin milli bir politika izlemesi gerekir. Bu açıklamalardan hareketle milli dış siyasetin aşağıdaki ilkelerden hangisine dayalı olduğu söylenemez. Dış politika batılı devletlerin politikasına uygun olmalıdır. Mustafa Kemal'in metnin tamamından da anlaşılacağı üzere kendi dış politikamızın başka devletlerin kontrollerinde altında olamayacağını ifade etmiştir.
Batılı devletlerin politikalarına uygun olarak hareket edersek kendi dış politikamız olamaz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. Yurtta barış, dünyada barış. Mustafa Kemal Atatürk hem yurdumuzun içinde hem de yurdumuzun dışında bütün dünyada barışa dayalı bir politika izlemiştir. Metnimize uygun bir cümledir. Türk kamuoyunu dikkate almalıdır. Mustafa Kemal dış politika izlerken milli bir politika olması gerektiğini, bunun Türk milletin varlığını ve bağımsızlığını korumak üzerine olması gerektiğini ve Türk kamuoyunu dikkate alınması gerektiğini ifade etmiştir. Metnimizde de bu durum görülür. D seçeneğinde dış politika gerçekçilik ve aklı ön planda tutan ilkelere göre düzenlenmelidir. Mustafa Kemal dış politikada hayallere yer verilmemesi gerektiğini, gerçekleşmeyecek düşüncelerin, hayallerin kurulmaması gerektiğini ifade etmiştir. D seçeneğine de ulaşabiliriz. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.